Merhaba, ben Şef Semen Öner. Şimdi sizlere patlıcan musakka yapacağım. Hem de beşamel soslu olacak. Malzemeleri sıralayalım. İlk işim patlıcanları hazırlamak olacak. Bu kasenin içerisinde şeker var. Bildiğimiz çaya koyduğumuz, tatlıya koyduğumuz şeker. Patlıcanları doğrayıp şekerli suyun içerisine atacağım. Genelde tuzlu suyla yapıyorsunuz biliyorum. Şekerli suyla da olur. Bir de bunu deneyin. Patlıcanları şekerli suyun içerisine koydum. Hem acısı hem karası çıksın, kararmasın. Onlar orada beklesin. Ben bir yandan kıymalı sosu hazırlayacağım. Soğanları doğrayıp kavuracağım. Ardından üzerine kıymayı ekleyip kavuracağım. Son olarak da sarımsak ve domatesi ekleyip kavuracağım. Biraz da tuz, karabiber ekleyeceğim. Kıymalı sosun tüm malzemelerini ekledikten sonra da domates iyice pişene kadar onu kaynatmaya devam edeceğim. O pişmiş olunca bir kenara koyacağım. Bu tencereyi de patlıcanları sotelemek, kızartmak için hazır ettim.
Şimdi sıra geldi patlıcanlara. Patlıcanları kızartmak, sotelemek için demiştim ya bu tencereye. Aslında şunu demek istiyorum. Normalde musakkada patlıcanlar güzelce derin yağda kızartılır. Ben o kadar ağır olsun istemiyorum. Zaten bir sürü malzeme var içinde. O yüzden patlıcanları çok azıcık yağda sotelermişçesine bu tencerede pişireceğim. Ancak önce temiz bir mutfak bezinin içerisinde bütün patlıcanları güzelce kurulayacağım. Ardından iyice kızmış yağın içerisine tencerenin içine alacağım. Ne kadar yağ koyacaksın derseniz önce 2 çorba kaşığı kadar zeytinyağı koyacağım tencerenin içine. Ardından patlıcanları ekledikçe gerekirse birer ikişer kaşık yağ ekleyeceğim. Patlıcanların bir kısmını önlü arkalı azıcık zeytinyağında pişirdim gördüğünüz gibi. Çok güzel bir fırın kabı kullanıyorum. Le creuset kullanıyorum. Le Creuset'i genellikle döküm tencerelerden tanıyorsunuz. Le Creuset'nin kek kalıpları da var, böyle fırın kalıpları da var, fırın kapları da var. Şiddetle tavsiye ederim. Yemeğinize büyük katkısı olan şeyler, tencereler ve kalıplar. Bunların hepsi sizin başarınız üzerinde olumlu etki eden faktörler oluyor. Şimdi bu kalıbın içerisine bir kat patlıcanı dizdim. Üzerine de kıyma serpiyorum. Kıymanın yarısını diğer katın üzeri için ayırıyorum. İki kat patlıcan kıyma kombinasyonumuz burada hazır. Canım Le Creuset'nin içerisinde bizi bekliyor. Şimdi sıra geldi beşamel sosu yapmaya. Beşamel için tereyağını tencerenin içine koyacağım. Ardından unu ekleyip unu kavuracağım. Tencereyi ateşten alıp üzerine sütü ekleyip kavurmaya devam edeceğim. Tekrar ateşin üzerine alarak ve koyuca bir kıvam aldığı zaman da en son kıyma katının üzerine beşamel sosu da bırakıp kaşar peynirlerini üzerine serpip fırına vereceğim.
Beşamel sos da hazır. Artık kıymalı musakkanın üzerine dökeceğim. Son olarak da peynirini üzerine serpiştireceğim. Ve 180-190 dereceye önceden ısıtılmış fırına vereceğim. Peynirler eriyip kızarana kadar pişireceğim. Mis gibi hazırlanmış beşamel soslu musakkamız, patlıcan musakkamız hazır. Başta da söylediğim gibi beşameli yapmak zorunda değilsiniz. Fırında da pişirmek zorunda değilsiniz. Musakka bu şekilde hazırlanıyor. Bir kıyma harcı var, bir de patlıcanı var. Patlıcanları ben sizin için hafif olarak ızgaramsı, hafiften soteleyerek, ızgaralayarak o şekilde pişirdim. Ardından da her katın arasına kıymasını koydum. Üzerine de beşamel sosunu yaptım. Fırına verdim. Le Creuset'yi de kullandım. Aklınızın köşesinde bulunsun. Çok iyi bir markadır. Hiç pişman olmazsınız. Benim musakkam bu şekilde hazır. Servis yapacağım az sonra. Hep birlikte yiyeceğiz. Şimdiden herkesin ellerine sağlık, afiyet olsun.